Alo Şevket, ne haber?
Haberler sende kardeşim, ne yaptın?
Neyi ne yaptım oğlum?
Kardeşim, Şevket ben, kardeşin. Hani yarın düğünü olan, hani söz verdiğin. Düğün arabası ne oldu?
Ya vallahi Allah Şevket, o iş tamam diyorum sana. Aldık adamdan sözümüzü, merak etme. Oğlum en mutlu gününde ben senin yüzünü yere baktırır mıyım be kardeşim? Kardeşim benim.
Kardeşim.
Allah Allah, saçma sapan konuşma Şevket.
Ne olursun be. Kurtulacak değil mi?
Ha? Kurtulacak değil mi? Kurtulacak değil mi?
<laughs> Ya bir şey söyleyin ya. Kardeşim. Ne olur lan. Bırakıp gitme beni ne olur oğlum. Sen neleri atlattın lan. Bunu mu atlatamayacaksın? Bırakma lan beni.
Tokanı yere düşürmüştün, ben aldım. Yıllarca sakladım bunu Betül.
Amin.
Canım kardeşim. Kardeşim.
Nihayet sonunda geldin Akıncı.
Hayır! Hocam! Hayır!